Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Şöyle çocuklara kahvaltı hazırladım. Patates kavurması yaptım. Kahvaltılık falan koydum. Şimdi okula gidecekler. Tabii ben kendime bir kahve yapayım. Şurayı hemen bir toplayayım. <clears throat> Kahvaltı hazırlarken ister istemez dağıldı. Sabah kahvesi eşliğinde çocuklar ayılmaya çalışıyor. Ben de onlar kahvaltısını yapıyor. Yapmalı da çünkü az da yeseler gene de biraz zorlanınca yiyorlar. Öğretmenler de zaten hep bu yönden söylüyor. Sabah kahvaltısını yaptırın çocukların, şekerleri düşüyor diye. Kahvem oldu. Şimdi şundan Nazlı Su, Pakize ve Zeytin'e hazırlayacağım. Onlar da ağlayıp döküyor dışarıda. Miyav miyav miyav. Camın önündeler, acıkmışlar. Şimdi güzelce kahvemi içeyim. Bana afiyet olsun. Evet çocuklar kahvaltısını yaptı gitti. Ben de biraz patlıcan daha kızartmak istedim. Önceden kızartmıştım. Gözüme az gelmişti. Şöyle bamya ayıklayacağım şimdi. Bir yandan da şu dolabımın içini düzenledim. Sildim, temizledim. Mis gibi ettim burayı. Alt tarafı da aynı şekilde sildim, düzenledim. Böyle. Bir şuranın tozu alınacak. Şurası. Görüyor musunuz yandan? Hep parmak izi. O yüzden orayı aynı zamanda da hala o siyah fincanlarımı buraya getireceğim. Burada düzenleme yapıyorum. İşte yerleşecekleri, aklımdakileri, mesela misafir için kullanacaklarımı falan elimin altından bu tarafa getiriyorum. Şimdi siyah fincanlarımı buraya getireceğim. Şuraya. Nescafe takımımı getirdim, yemek takımımın. Çünkü o buranın takımıydı. Bu yemek takımlarının hepsini, uzun bir cümle kurdum galiba, <laughs> buraya getirdim. Bir yandan da işte kızartmamı yapıp bitirmeye çalışıyorum. Asel şöyle evi savaş alanına çevirdi.
Dün de şey yaptım. Yatak dolaplarının aman kıyafet dolaplarımızın içini düzenledim komple. Baştan sona böyle çamaşır katla, çamaşır düzenle. Ondan sonra burayı düzelttim böyle. Benim yatak gelince döşeğim açığa çıktı. Döşeğe düzenle, etrafını topla derken kayınvalidem görse der, döndü yüklük vurmayı öğrenmişsin der <laughs> şurayı görse. <laughs> Genelde ben pek böyle işlerde iyi değilim. Annem ara sıra görünce aa maşallah kızım falan diyor, sağ olsun. Kendi dolabımızın içini falan düzenledim. Çamaşır yıkadım, çamaşır astım, katladım böyle. Dün komple burayla uğraştım. Yani bura dedim çocuklarınki, özellikle oğlanların odası acayip dağınıktı. Hala çamaşırın sonu gelmiş değil. Böyle patlıcanım 4 paket oldu. Bamiye de 4 paket oldu. Şunlar daha böyle küçükler. Şunlar biraz daha büyükler de onları doğradım. Bugün yemekte de tabii bamiye <laughs> yemezsek ayıp olurdu. Bamiye yemeği pişireceğim. Makarna yapacağım. Evleri komple süpürdüm, topladım. Düzenledim. Asel'i öğlen uykusuna yatırdım. Çiçekliğim bakın böyle duruyor. Buranın halısını daha sermedim. Bunu yedek halı olarak kullanıyorum. Diğer halıyı da hemen sermeyi düşünmüyorum. Bir süre bunu kullanacağım. Buraya da fincanları yerleştiriyorum diyordum. Yerleştirdim. Yani en azından toparladım bayağı. Şöyle oldu. Dur size şuradan göstereyim. Yani bu fincanlarımı, siyah fincanlarımı zaten misafirler için tepsisi, peçetesi, bu sunumlukları buraya getirdim. Tamamen hani misafir için olan eşyalarım burada. Buraya da şöyle böyle oldu. Zaten altı aynı. İleride acaba diyorum şunları alta bunları üste mi alsam ki diye düşünüyorum. Daha düzgün herhalde görüntü olarak düzgün olur gibime geliyor. Bu tabağımı da buraya koydum. Aksesuar olarak ama böyle güzel bir buraya obje almam gerekiyor. Şey istiyorum, bu neydi? Hep onun adı aklıma gelmiyor. Şu dineliyor lambalı lamp. Hiç gelmedi. İşte anladınız hani köşeye konuluyor böyle lamba. Gerçekten adı aklıma gelmiyor. Her neyse. Çocuklar bozmadıysa bu internetten getirttirdiğim nevresim gerçekten yeri çok güzelmiş. Bir önceki getirttirdiğimden daha daha da kaliteli bunlar. Dün en çok gerçekten çok çok uğraştığım yer bu dolaptı. Özellikle erkek çocuğu olunca aşırı dağınık oluyor. Çocuklar geliyor, anne ne kadar güzel olmuş, ne kadar derlemişsin, toplamışsın. Kerem Özü, anne aradığım her şeyi bulabiliyorum artık falan yapıyor çocuk. Dedim yavrucuğum dağıtmayın. Böyle bu Furkan'ın bölümü. Furkan zaten oldum olalı çok dağınık çocuk değildir. Ama Kerem Allah için çok dağınık.
Asel daha bilmiyorum, onun yapısı oturur. Kızlar inşallah akıllı olur diyorlar da bana da vurur o akıllılık. Çocukların kendi nevresimlerini hep dolaplarının içinde tutuyorum. Asel'inki de orada. Bizimki de kendi dolabımda. Böylelikle herkesin nevresimlerini değiştirirken kendim için kolay oluyor. Gönül isterdi ki hani böyle bir dolabım olsun. Nevresim ve havluların hepsinin bir araya girdi ama yok öyle bir dolabım. Ben de böyle buldum. Burası da Kerem'in bölümü. Tişörtlerini bir tık daha üstü aldım. Sivitler akşam daha serin olduğu için. İç çamaşırları, pantolonları ve pijamaları, yani eşofman altları. Burada da ortak kullandıkları bir alan. Furkan'ın gömlekleri, montları, Kerem'in gömleği ve montu olarak. Burası da onların kitaplıkları. Bu şekilde düzenledim ama gene dağılmış. Bu şekilde toparladım. Dün beyazları astım. Onlar birazdan toplanacak. Makinede siyahlar var. Onlar yıkanacak. Bu şekilde arka tarafta da orta renkliler var. Çok yağmur yağdığı için burayı da böyle kapattım. Bu küçük siyah masam, onun üstünde örttüm. Ki hani yağmurdan tozdan etkilenmesin diye. Şu an en ağır temizliğimde kaldı. Bir kapılarım silinecek, bir de vestiyerim silinecek. Vestiyerim kaldı. Ellemediğim, hani böyle silmediğim, dokunmadığım yer. Geri kalan her tarafı hallettim. Mutfak dolabında da öyle. Bardakları çıkardım. Yeri derledim, düzenledim. Yani şu bölüm. Dur size göstereyim. Burayı da böyle yaptım. Çünkü benim misafir su bardaklarım buradaydı. Elim patlıcan karası bu arada. Misafir su bardaklarım oradaydı. Onlar kalkınca bunları buraya koydum. Daha rahat ve daha düzenli oldu. Bura zaten günlük kullandığım yer. Böyle. Bunların da tabii hepsini tek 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 altını sildim. Geçen gün dolabın yüzünü silmiştim. İşte hem mutfakla uğraş hem kızartma yap derken bu şekilde toparladım. Çok şükür her tarafı düzenledim. Tuvaletim, banyom yıkanacak. Onu da böyle akşama doğru çok acelesi olmadığı bir şekilde yapacağım nasip olursa. Dediğim gibi toparladım, düzenledim. Şimdi kendime bir kahve yapayım. Yorgunluk kahvesi, sabah kahvesini içtik. Saat, şu saatim durmuş, saate bakalım. <laughs> Salondaki saatim durmuş. Saat şu an 1. Bir kahve molası verip ondan sonra yemeği hazırlamam lazım. Bamya ve makarna pişirmem lazım. Kerem saat 2.30'da geliyor okuldan. Furkan 3.30'da geliyor. Kayınvalidem bugün dişçide randevusu vardı. Oraya gitti. Kayınbabam hala hastanede. Bu cuma çıkacak, fizik tedavi görüyor.
Bu şekilde ben şu an evdeyim, yalnızım, tekim ve tadını çıkaracağım. Ay maşallah. Şuraya bakıyorum bakıyorum. <laughs> Perdesi de olsa daha güzel olacak gözüme gözüme böyle ben buradayım ben buradayım diyor. Rabbim heves edip gerçekten almayı istediğiniz ne varsa bin katlı güzelini sizlere nasip etsin. Böyle istediğinizin daha daha güzelini nasip etsin. Sabırlarınızın sonu hep selamet olsun. Gerçekten ev huzuru çok önemli. İnsanın hani bir döşek, bazen hani diyoruz ya bu zenginler de boşanıyor. Bu iş öyle değil. Huzurun olmadı mı çok paran olsun hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten ne derseniz deyin yani. Her şeyin hayırlısını isteyin, zamanı gelince oluyor. Ben ta yeni gelinken, yani bundan 14 sene önce de ben böyle konsolları çok severdim. Eşime de hep derdim hani yemek masası alınca konu nereye koyacağız, nereye koyacağız. Hep böyleydi. O yüzden istemiyordu. 14 yıl geçmiş ömrümden, bir günden bahsetmiyoruz. Ve 14 yılın sonunda nasip oldu. O yüzden şuradan geçerken ay diyorum Allah'ım çok şükür. Şu yazıları oraya asmayı çok isterdim. O zaman benim yemek masam buradaydı. O burada kaldı mesela. Bunları biz silikonla yapıştırdık vakti zamanında. Bunları çıkartıp oraya götürmeyi isterdim. Ama maalesef çıkmıyor. Bu böyle kalacak. Bunu belki ileride hani nasıl çıkartırız bilmiyorum ama bunu buradan çıkartmak istiyorum açıkçası. Hani götüreyim oraya diye. Bu şekilde bunu da çok hevesle aldım. Bunu da çok hevesle aldım. O zaman kayınvalidemgilden ayrıldığımızda evime ilk aldığım şeyler bunlar. Mesela bu o ocağın üstündeki döndü yazısı, döndümer işte döndür mutfağı yazısı, bu şu. Bunların mesela Rabbim her şeyi zamanla hayırlı eylesin, kolay eylesin. Bu da böyle. Bunda kayınvalidemin kız kardeşi yapmış bunu. Şu çerçeveyi. O yüzden burada böyle bir bütün oldu. Onu oradan çıkardım. Çok basitleştiriyordu. Daha böyle buraya uydu. Çünkü malzemelerim en azından spor. Orası biraz daha böyle gold ve ağır duruyor. Böyle de güzel oldu. Çok da kapının önünü kapatmadı. Çünkü zaten incecik bir şey. Bakın o kadar şeyi yok yani, bana zararı yok buradan geçiş. Neyse çenem düştü kız. Gideyim de bir kahve yapayım hadi kendime. Kahvemi yaptım. Şöyle de bir kendime. Tabii her şeyin en güzeli bana. <laughs> Her şeyin güzelini kendinize. İkramın güzeli de kendinize. Yemeğin güzeli de kendinize. Hayattaki her şeyin en güzelini siz hak ediyorsunuz. Siz mutlu olun, aileniz de mutlu olsun. Bu da Selmacığımın, canım Selma'm ya. O yazın geleceğim geleceğim dedim. Gelmek nasip olmadı ama her aklımda Selmacığım aklıma geliyor bu fincanı. Ve çok hoşuma da gidiyor. İçimi falan da çok güzel.
Canım güzel arkadaşım. Hep aklımda, bana yapılan iyiliği hiçbir zaman unutmam. İyiliği de kötülüğü de unutmam. Ama herhangi bir şey de yapmam o insanlara karşı. Yani öyle. Şimdi güzelce kahvemi içeyim, biraz dinleneyim. Ondan sonra mayıcığıma, Instagram'a biriktirdim storylerimi atayım. Sonra kalkayım güzelce yemek yapayım. Eve eşek arısı girmiş. Bak perdede gördünüz. Hep beraber gördük. Dışarı çıkmaya çalışıyor hayvan. Herhalde çıktı mı? Yok, çıkamamış. Dur bir çıkartayım, doğaya salayım. Kışt kışt. Arana sokması kadar git galiba. Heh. Şöyle uçuşum. Çıktı mı? Çıkmadı mı? Bu ne? Bu da mı arı? Bu da böcüğün her türü girmiş. Perdeye yapışmış böyle. Şimdi kahvemi ben bir soğutmadan içeyim. Ondan sonra yemeğime geçeyim. Allah nasip kısmet ederse inşallah.
Evet, ben yemeğimi yaptım. Şöyle bamya yemeği yaptım. Ay, elim yandı, bir dakika. Şöyle güzelce biraz daha suyunu çekmesini bekliyorum. Buraya da makarna yaptım. Malum çocuklar makarna yemiyor. Dünden dolapta dolma biberim var biraz. Cacığım var. Onu da çıkartacağım. Yanına kavun doğradım. Karpuz doğradım. Onlar da dolapta. Şurada doğradığım kavunum, karpuzum dolaba koydum tekrar. Dün biber, kabak falan karışık dolma yapmıştım. Ondan kalmıştı biraz. Onu da çıkartayım, ısınsın. Yemeğim kısık ateşte pişiyor. Şuraya da siyahları çalıştırdım, makineye attım. Onlar yıkanıyor. Asel hala uyuyor. Kerem de gelmek üzere. Saat 2.30'u geçti. O da gelir. Ben de burada şöyle kendimi artık biraz dinlenmeye aldım. Vestiyer ve kapılarım silinecek. Onlar kaldı. Onu da işte artık yarın nasip olursa hallederim. Çünkü biraz sonra da çamaşırları toplayıp katlayacağım. Biraz kendimi şöyle bir dinlendireyim. Bayağı yoruldum. Bu videomuz da burada bu kadar olsun. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Umarım severek ve izleyeceğiniz bir video olur. Hiçbir şey reklam içermemektedir. Hiçbir şeyin tanıtımını yapmıyorum. Tamamen kendi ücretimle alıp kullandığım eşyalarımdır hepsi. Ne diyoruz? Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.